Trump'ın cumartesi günü öğlen 12'ye kadar tüm rehinelerin serbest bırakılmaması halinde Gazze'de kıyametin kopacağını söylemesi Gazzelilerin tepkisini çekti. Gazzeliler zaten cehennemi yaşadıklarını söylüyor. Bundan daha kötüsü ne olabilir diye soruyor.
Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, cumartesi günü Hamas'ın tüm rehineleri serbest bırakmaması halinde ateşkesin iptal edileceğini söyledi. Kıyamet kopacak dedi. Trump'ın bu sözleri Gazze sokaklarında tepki çekti. Gazzeliler zaten cehennemi yaşadıklarını söylüyor.
İsrail gençlerimizi öldürüyor. Gazze'ye yardım girmesine izin vermiyorlar. Sokak köpekleri bile bizden daha iyi yaşıyor. Trump Gazze'yi cehenneme çevireceğini söylüyor. Ama Allah'ın izniyle bu olmayacak.
Trump rehineler vaktinde teslim edilmezse Gazze'yi cehenneme çevireceğini söylüyor. Ne cehenneminden bahsediyor? Cehennem şu anda yaşadıklarımızdan iyi. Gazze'de yaşanan yıkım ve işlenen insanlığa karşı suçlar başka hiçbir yerde yaşanmadı.
Gazzeliler gönderilen yardımların arttırılmasını talep ediyor.
اللي هو الكرفانات.
Trump Gazze'yi cehenneme çevirme kararı aldı. Bundan daha kötü bir cehennem var mı? Yaşamak için gerekli ihtiyaçlarımızın en azını talep ediyoruz. Bizi dondurucu soğuktan, sıcaktan koruyacak karavanlara ihtiyacımız var. En azından yeniden yapılandırmaya kadar karavanlarımız olmalı.
İsrail, Gazze'ye ateşkes anlaşmasında öngörüldüğü kadar yardım sokmadığı için eleştiriliyor.